Merhaba arkadaşlar, bugün abimle beraber Valorant tam gaz giriyoruz. İyi seyirler.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum. Bomba! İyileştiriyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Oğlum adam şuradan beni öldürüyor.
Spike A'da düştü.
Nereye bakıyorsunuz lan?
Dolduruyorum.
Ayakta kalan
Hayır, hayır demir demir.
Yerleri de koyamadım.
Bronzdan da kötü.
<laughs> Pardon demir.
Dolduruyorum.
Diğer yerleri koymadım yani.
Oğlum ne oldu? Bana yücelik yazacaksın lan.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike B'de düştü.
A'da
Spike'ımız düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Güm.
Oğlum şu oyunu üç gün oynamayınca.
Bomba!
Arkandan geliyor, arkandan geliyor. Bırak orayı. Adamlar şurada.
Oha.
Bakili bırak oğlum ya. Sağında var, sağında. Oğlum görmüyor musun?
Abi Spectre oynayamıyorum ya. İsmini de söyleyemiyorum ki.
Bak silahla oynayamam.
Mikrofonum kötü olduğu için.
Mik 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 mik.
Mikrofonum kötü olduğu için baktım da abi.
Senin
Suratıma bomba attı ya.
sekiz yüz liraya falan var.
ortada düşman var.
Eyvallah.
Çekilin yolumdan.
Ortadaki.
Ben at.
Bomba! Ultim hazır. Bomba dostum yolda.
Kanka ya.
Görevin daha bitmedi.
Abi spike.
Yine aynı. Ultim hazır.
Dön buradan, dön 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 dön.
Şu mouse'un kablosunu ayarlamak lazım ya.
Dolduruyorum.
Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü.
İndi.
Hop hop.
Bir düşman kaldı. Üç.
İki güzel.
Ay.
Dolduruyorum.
İyi ki ölmedim.
Taraf değiştiriliyor.
Biri gene ölüyor.
Doğru.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Abi biraz
Ayaz arkadan dönüşüyor galiba.
yok. Geri zekalı olarak.
Yuvamdan çıkın gidin. A'da düşman var.
Ya telefondan bildirim geleceği tuttu ya.
Ha, timing'e bak, çıldıracağım şimdi ya.
Daha çok çalış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarım saniye sıkmasa merminin ters kafaya gideceksin.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Şip.
Ee, şimdi planımız ne? Var mı bana alan?
Abi arkadaşıma dedim ki o kadar. Ee, böyle kaçak oyun falan indirme dedim. Gitmiş indirmiş, şimdi silemiyor. Hiç anlamadım.
Jet'i indirdim.
Dolduruyorum.
Bomba!
Ah! Ne görecek?
Ya çıldıracağım.
Aa,
Spike A'da düştü.
Hep timing yiyorum ya.
Dolduruyorum.
abi ne oldu sana hadi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu an senin on beş yirmi kill alman gerekiyordu.
Bir kere arkalandım, üç defa timing yedim.
Son sayı.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
bir iki.
Ya siz?
Son sayı. Operatör alalım arkadaşlar.
Al bana. Alsan oğlum, ben atayım.
Ben mi alayım abi? He.
Çabuk gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Av başladı.
Oğlum bu sensitivity ayarına ne olmuş ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama korktum ya.
Tertemiz. Saldıranlar kazandı.
Benim sens ayarını biraz düşürmem lazım. Biraz fazla sens.